Dua Allah'a ulaşır. Duayı yapmak Allah'a ulaşmasının en büyük işaretidir. Eğer bir kimse duayı yapıyorsa bu dua Allah'a ulaşmıştır. Fakat salavat-ı şerife bunun direkt ulaşmasını, sağlam olarak ulaşmasını temin eder. Yani şimdi sen buradan bağırsan, seslensen, sesini işte 10 metre öteye duyurabilir misin? Zor. Ama eline bir megafon alıp da bağırırsan 100 metre, 200 metre öteye de duyurursun sesini. Dolayısıyla salavat-ı şerife getirmek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırına direkt olarak duayı adrese teslim etmektir. Kaldı ki salavat-ı şerife ne demek? Bizim Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e dilimizin döndüğünce dua etmemiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir Müslüman bir Müslümana arkasından dua ederse, efendim diyor ki işte Allah'ım Ahmet Hoca'ya hayırlar ver diyor. Ona razı olacağın işleri yaptır diye dua ediyor. Allah diyor böyle bir Müslümanın arkasından dua edene bir melek gönderir, Allah da istediğinin iki katını sana versin der. Onun için yani mesela benim bir sıkıntım var, mali açmazım var. Kendim için dua edeceğime Allah'ım sıkıntılarımı biliyorsun, borçlarımı ödememi nasip et diye dua edeceğime, Ya Rabbi Basri hocamın sıkıntıları var, borçlarını ödemesi için ona yardımcı ol diye dua etsem, bir melek de geliyor, Allah da istediğinin iki katını sana versin diyor. Peygambere salatu selam okuduğunda bu ona katlanmış oluyor. Yani şimdi bir kere istemekle 10 kere istemek, bir kere sesini duyurmakla 10 kere duyurmak arasındaki fark gibi bir şey. Salatu selam getirmenin birçok faydası var. Her şeyden önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile olan bağımızı, rabıtamızı, irtibatımızı canlı tutuyor. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırı her şeye geçtiği için onun isminin açmayacağı kapı yok.
Hocam şimdi aklıma şöyle bir şey geldi. Biraz uzatıyoruz belki ama yani Allah-u Teala'nın koymuş olduğu sünnetullah var ya, sünnetullah. Acaba yani böyle Peygamber Efendimiz'e salatu selam getirerek yapılan dualar bir nevi yani Allah-u Teala otomatik olarak ya bu salatu selamı getirenin işte efendim yani duasını ben kabul ettim gibi Böyle hani sünnetullah gibi anlaşılabilir mi?
Aynen. Şöyle sizin bu söylediğinizi teyit eder mahiyette sahabe efendilerimizden bir tanesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ya Resulallah diyor, ben diyor duamın bir kısmında sana salatu selam okuyorum. Efendimiz diyor ki artırırsan senin için daha hayırlıdır diyor. O zaman üçte birini, duamın üçte birini sana salatu selamla geçireyim diyor. Efendimiz diyor ki fazla yaparsan daha iyi olur. O zaman yarısını yapayım diyor. Artırırsan senin için daha iyi olur diyor. O zaman üçte ikisini yapayım diyor. Artırırsan senin için daha iyi olur diyor. Bu sefer adam diyor ki o zaman ya Resulallah ben dua etmek yerine dua edeceğim zamanlarda sadece sana salatu selam getireyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessüm ediyor ve diyor ki o zaman diyor umduklarına nail olursun, sıkıntılarından kurtulursun diyor. Niye? Çünkü bizim ihtiyacımızı bizim kendimizin tespit etmemiz bile zor. Yani şimdi bize bazen işte insan sıkılıyor, canı darlanıyor vesaire filan, para yok, pul yok, ya Rabbi para ver. Bazen de para geliyor ama ya Rabbi diyor bu parayı aldık da mutlu olamıyoruz. Yani asıl ihtiyacımız olan şey kanaat denilen zenginlik, huzur, saadet, mutluluk.
Evet.
Cenab-ı Allah bizi bizden daha iyi biliyor. Dolayısıyla salatü selam okuduğumuzda Allah asıl ihtiyaçlarımızı karşılıyor inşallah diye dua ediyoruz.
Allah razı olsun değerli hocam.